Ada'nın Sihirli Bahçesi. Bir zamanlar gökkuşağının ötesinde ışıltılı ve renkli bir dünyada minik bir peri yaşardı. Adı Ada'ydı ve tüm peri dünyasının en iyi dilekçisiydi. Ada'nın sihirli bir değneği vardı ve bu değnek saf sevgi ve neşeyle çalışırdı. Ada her sabah güneşle birlikte uyanır, kanatlarını çırparak gününü güzellikler yaratmakla geçirirdi. Ada'nın yaşadığı peri dünyası, büyülü ormanlar, parıldayan nehirler ve şarkı söyleyen çiçeklerle doluydu. Herkes birbirine yardım eder ve mutluluğu paylaşırdı. Ada da her gün bir çocuğun dileğini gerçekleştirmek için dünyamıza gelirdi. Bir gün Ada'ya yardım etmesi için çok özel bir dilek ulaştı. Küçük bir kız, adı Zeynep'ti ve en büyük dileği bahçesindeki tüm bitkilerle konuşabilmekti. Ada hemen yola çıktı ve Zeynep'in bahçesine ulaştığında küçük kızı bitkilere su verirken buldu. Ada sihirli değneğini salladı ve bir anda bahçedeki tüm bitkiler canlandı. Zeynep şaşkınlıkla etrafına baktı ve bitkilerin "Merhaba Zeynep" dediğini duydu. Kızın yüzüne büyük bir gülümseme yayıldı ve bitkilerle sohbet etmeye başladı. Onlar da Zeynep'e bahçedeki hayatlarından, böceklerin nasıl polen taşıdığından ve kuşların neden şarkı söylediğinden bahsettiler. Ada, Zeynep'in mutluluğunu görünce çok sevindi ve ona bir sır verdi. "Zeynep," dedi Ada, "sana bir sihirli söz öğreteceğim. Her ne zaman bir bitkiye dokunup bu sihirli sözü söylersen bitkilerle konuşabilirsin." Zeynep heyecanla başını salladı ve Ada sihirli sözü onun kulağına fısıldadı. Zeynep, Ada'ya sarıldı ve teşekkür etti. Ada, görevini tamamlamanın mutluluğuyla gökkuşağının ötesine, peri dünyasına geri döndü. Artık Zeynep, bahçesindeki her bitkiyle arkadaş olmuştu ve onlarla her gün yeni hikayeler keşfediyordu. Ada, peri dünyasına döndüğünde macerasını diğer perilerle paylaştı. Diğer periler de insan dünyasına gidip iyilik yapmak istediler. Böylece her gün bir peri, Ada'nın yaptığı gibi dünyamıza gelip bir çocuğun dileğini gerçekleştirdi ve onlara mutluluk getirdi. Ada'nın yaptığı iyilikler zamanla tüm peri dünyasına yayıldı.
Periler, insanların doğayla nasıl daha uyumlu yaşayabileceğini öğretmeye başladılar. Onlar, insanlara çevrelerine karşı daha duyarlı ve sevgi dolu olmaları için ilham verdiler. Zeynep, her gün bahçesindeki bitkilerle konuşarak onlardan doğa hakkında yeni şeyler öğreniyordu. Bitkiler, Zeynep'e nasıl daha yeşil ve sağlıklı bir dünya yaratabileceği konusunda bilgiler veriyordu. Zeynep de bu öğrendiklerini arkadaşlarıyla paylaşarak onları da bu büyülü dünyanın bir parçası yapmaya başladı. Ve böylece Ada'nın başlattığı iyilik hareketi tüm dünyaya yayıldı. İnsanlar ve doğa birlikte daha mutlu ve uyumlu bir yaşam sürdürmeye başladılar. Ada ve diğer periler her gün yeni bir maceraya atılarak dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çalışmaya devam ettiler.